Nasıl gidersin?
Sizin de istediğiniz bu değil miydi? Gidiyorum işte. Benden kurtuluyorsunuz.
Gidemezsin.
Giderim.
Gidemezsin dedim. Zira artık benim haremimsin. Benim kadınımsın. Müsaade etmem.
Daha evvel de söylediğim gibi. İzin istemek gibi bu huyum yok. Ne yapacaksınız? Zorla mı götüreceksiniz?
İcap ederse evet. Zorla.
Neden gelmişler?
Sultan Murad beni bırakmıyor. Onunla İstanbul'a dönmemi istedi.
Peki sen ne cevap verdin? Dönecek misin?
Beni almadan gitmez. Kadınımsın dedi bana.
Dün gece ne geçti aranızda? Prenses? Biliyordunuz değil mi? Sultan Murad'ın geleceğini, sizi durduracağını biliyordunuz.
En azından kalbinden geçen buydu.
Ama gitmemi o istedi. Onun kararıydı. Beni cezalandırmak için günlerdir yüzüme bile bakmıyor. Bu da yetmezmiş gibi bizim hakkımız olan tahtı elimizden aldı.
Tahtı kaybettik evet. Ama şimdi daha büyük bir taht var önünde Farya. Osmanlı tahtı.
Her şeyi yapabilecek kudrete sahipsiniz. Biliyorum mani olamam. Ama eğer sizinle geri dönersem siz de şunu bilin ki ben asla hareminizdeki kadınlarınız gibi olmam. Asla kimseye kölelik etmem, boyun eğmem.
Birazdan geçer başınızın ağrısı valide sultanım. Başka bir arzunuz var mı?
Huzur istiyorum Melek, huzur. Hoş geldin aslanım.
Hoş buldum validem. Neyiniz var? Solgun görünüyorsunuz.
Bir şey yok devletlüm. Öyle harem işleri işte. Sen nasılsın? Bir mesele yoktur inşallah.
Bilmenizi istediğim bir husus var. İlk benden öğrenin istedim.
Hayırdır?
Farya'yı geri getirdim. Bundan gayrı benim gözdemdir.
Harem-i Hümayun'un kaidelerini ne sen yazdın ne ben yazdım. Yüzlerce yıllık aklın eseri. Farya hür bir hatun. Ve dahi başka bir hanedana mensup bir prenses. Ben onu nasıl hareme sokarım? Olacak şey mi bu?
Validem.
Allah aşkına Murad, sen kaideleri hiçe sayarsan kulların neylesin? Ben nasıl dizginlerim onca hatunu? Biz ne güne duruyoruz burada demezler mi? Kat'i surette Farya o hareme giremez. Yasak!
Hareme gireceğini kim söyledi size?
Ne demek kim söyledi? Gözdem oldu dedin ya. Alıp getirmişsin hatunu. Ne yapacaksın?
Yarın sabah öğrenirsiniz validem. Ağlar.
Allah'ım sen bana sabır ver. Nedir bu evlatlarımdan çektiğim benim? Öldürecek bunlar beni.
Hünkârım.
Kasım. Nedir bu halin? Pek keyifsiz gördüm seni.
Keyfim yerinde hünkârım. Validemi ziyaret etmek istemiştim.
Dikkatli ol. Zira öfkesini senden çıkarabilir.
Şehzade Hazretleri.
Lalezar Kalfa, ben Elanur'u merak etmiştim. Ne yaptınız ona, nerede?
Bağışlayın şehzadem. Kösem Sultanımızın kati emri var. Malumat veremem.
Yalnızca görmek istiyorum. Beni ona götürün.
Gel.
Hünkârım, Prenses Farya geldiler.
Gelsin.
Beni görmek istemişsiniz.
Ne bekliyordun? Dilediğin gibi çekip gitmene müsaade mi edecektim? Mümkün mü bu?
Mümkün olmadığını gördüm zaten. Ama ben bir şey merak ediyorum. Ben o gece sizin yanınıza gelmeseydim, siz yine de durdurur muydunuz beni?
Bu neyi değiştirir? Sen buradasın, ben de öyle. Mühim olan bu.
Evet, buradayım. Beni hiç kimsenin istemediği bir sarayda. Ne Kösem Sultan, ne Ayşe Sultan. Diğer kadınları saymıyorum bile.
Ben istiyorum Farya. Yetmez mi?
Ben bu gece Atike Sultan'ın dairesinde kalmak istiyorum.
Sen nasıl arzu edersen.
Silahtar. Dönüşüme üzülmüşsündür herhalde. Canımı almaya pek hevesliydin.
İnşallah dersini almışsındır Peri Hatun. Bir daha aynı hatayı yaparsan gördüğün son suret benimki olur.
Gel.
Hünkârım, emriniz üzere Tersane Sarayı'ndaki has oda yalısını prenses için hazırlattım.
Yarın bizzat götüreceğim silahtar. Adam ne vaziyette?
Madamı da oraya yerleştirdik. Hazırlıkların başında.
Âlâ. Ne kadar rahat olursa biz de o kadar huzurlu oluruz.
Baba yine kılıç talimi yaparız değil mi?
Yaparız Ahmet'im. Ayşe, sen nasılsın?
Sen burada bizimleyken kötü olmak ne mümkün. Lakin beni bedbaht eden şeyler de var.
Haremde bir dedikodu almış başını yürümüş. Güya prenses hareme girecekmiş de ona herkesin üzerinde bir paye verilecekmiş. Benim dahi. Ben tabii hemen ağızlarının payını verdim. Hünkârımız her şeyin en doğrusunu bilir. O ne eylerse güzel eyler dedim.
İyi demişsin Ayşe. Sen onlara kulak asma. Senin yerin her daim ayrı.
Yüce Sultan Murad Hazretleri, Acem mülkünün sahibi Şah Safi'nin selam ve hürmetlerini getirdim size. Şahımız saltanatı devralmanızı tebrik ediyorlar.
Aldım, kabul eyledim. Bizim de Şahı Safi'ye hediyelerimiz olacaktır. Belki bu vesileyle topraklarımdaki fitne fesadı desteklemekten vazgeçerler. Bu emeller tehlikelidir zira.
Haşa, haşa sultanım, zinhar böyle bir emelimiz yoktur. Siz ki gücünüzle cihana nam saldınız. Bundan mütevellit sultanım, hüsnü niyet göstergesi olarak şahımız size bir yay gönderdi Sultan Hazretleri. Dünyada bu yayın menendi eşi yoktur efendim.
Neymiş bu yayı benzersiz kılan?
Pek kavi, pek ağırdır. Öyle ki benim diyen yiğit tek başına kuramaz.
Yay temiz hünkârım.
Kim diler bu yayı kurmayı?
Dene bakalım.
Hezarfen nerede?
Ağam sabah kuleye vardım, lakin yoktu. Kim bilir hangi hatunun koynunda uyandı. Hasoda başım, bu yay meselesi nedir?
Dur, dur, dur. Kafi. Var mı başka denemek isteyen? Kılıç kıran bu. Doğru söylemişsin Acem elçisi. Herhalde Acem diyarında bunu kuracak bir er kişi bulunamamış ki bize yollamış Şah'ın. Saray halkıma haber verin. Kemankeşlerimi de çağırın. Yarın öğle namazından sonra burada toplansınlar. Bu yayı her kim kurarsa yay onun hakkıdır.
Madam!
Prenses.
Ben seni de annenle birlikte gitti sanıyorum.
Ben sizi hiç yalnız bırakır mıyım prenses? Anneniz emniyetli bir şekilde yola çıktı. Bunu da size vermemi istediler. Artık bu sizin. Kim olduğunuzu, nereden geldiğinizi asla unutmayın diye.
Hünkârım.
Dün konuşmaya fırsat olmadı. Nasıl? Beğendin mi sarayını?
Burası çok güzel. İşin aslı kendimi çok daha iyi hissediyorum. Çünkü haremde nasıl yaşardım bilmiyorum. Ayrıca madamın burada kalmasına izin verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Burada hiçbir eksiğin olmayacak Farya. Ağalar, kalfalar her daim hizmetinde olacaklar. Ne istersen?
Anneme tahtı neden vermediğini öğrendim. Bir Osmanlı sultanı başka bir tahtın varisiyle olmaz. Olamaz. Yani beni cezalandırmak için değil, <laughs> yanında tutmak için yapmışsın. Keşke bana sorsaydın.
Diyelim ki sordum. Cevabın ne olurdu? Bir yanda tahtın, bir yanda ben. Hangisini seçerdin?
Ben cevabımı çoktan verdim Murad. Meğer sen de vermişsin. Atike Sultan olmasaydı haberim olmayacaktı.
Atikem de senin gibidir. Cesur, gözü kara, lafını esirgemez.
Benim aklımda bir yığın soru var şimdi. Mesela ben burada hür olacak mıyım? Dışarı çıkabilecek miyim?
Malumatım olduğu müddetçe istediğini yapmakta hürsün. Dışarıda çıkarsın elbet. Lakin yanında muhafızlar olacak. Ve tabii kılıcın.
Gidiyor musun? Ben buradaki ilk gecemde beni yalnız bırakmazsın diye düşünmüştüm.
İşlerim var. Lakin akşam geleceğim.